Oğlum bu kamera niye bu kadar bulanık lan? Oğlum bu ne? Bugün Inferno oynayalım ya. Inferno güzel harita. Aa. Lan. Oha, ben bunu buradan nasıl çıkartacağım oğlum? Dur dur bir dakika, hop. Hop. Hadi sik. Bomba sende. Önce evden git. Ben şurada. Oğlum. Aha, flash geldi. Site. Ananı satarım. Lan bu adamın burada ne işi var? Ha bizim adam. Onun sikeyim. Ya işte bizim adam da armut gibi ölürse böyle ben ne yapabilirim ki yani? Ben direkt rush atıyorum. Headshot yedi, headshot yedi, biri headshot yedi. Aha o yemiş. Bak bak bana daha bak. Headshot yedin zaten. Abi? Allah Allah. Ölmüyor bir de ya. Abi. Malım. Mermi sayıma bakın. <laughs> AK çekmeyeceğim, zaten silahım var. Onun yerine bomba alırsam daha iyi olur. Bu arkadaş SSG oynamayı seviyor herhalde. İkili flash atalım. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Yok, rastgele sıkıyormuş. Hop. Bak bak, şurada şurada. Onları satayım, ben de söyledi. Ve bu adam yine öldü ama hay ağzına sıçacağım. Headshot'ı yedi lan. Headshot'ı yedi lan. Gel buraya, gel gel gel.
Aha. Bir de koştura koştura geliyor. Bak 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 bak. Bak bak. Bak bak. Ha ha. Hay Allah'ım, ben bu arada UMP45 MP. O ping'e bak, uçuyor. Yes. Yanıltıcı bomba atalım. Niye aldım bilmiyorum. Geldi. Onu atabilirsin, evet. Evet. Çok iyi. Adam oradaymış lan. Alacağız alacağız, sıkıntı yok da bu adam sürekli SSG çekmese aslında çok güzel olacak. Ben evden gideceğim. Orada. Ananı satayım. Kör oldu. Ya bizim adam yine mi öldü ya? Şöyle yapacağım. Bunları benim. Hatta şöyle yapayım. Bak adam benim orada. Ha!
Şerefsize bak lan. Ben evden gidiyorum yine. Yine bir fake atacağım. Aldı. Vay helal olsun. Aha burayı yaptı. Burada da var. Böyle yapacağım. Hop bombayı sis gibi kullandım. Ananı satayım, orada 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 bitti. Gel gel. Of. Ya bizim adam da bu kadar salak olmasa aslında alacağız da. Avuk çekmiş. Avuk çekmiş abi. Amına koy. Ama adam kör kör bana sıktı ya. Bir dakika. Çık. Adam avuk çekti zaten. Ben bu adamla ne yapacağım ya? Ne diyor lan bu? Bir dakika abi, bir dakika bir dakika. Ne diyor bu? Çevireceğim de. Maç sonunda onu çevireceğim. Bakalım acaba bana küfür mü etti yoksa salladı mı, ne yaptı acaba? Abi adam bomba almış bu arada ve kendine rush rush direkt rush. Ya abi sen niye burada? Abi bir de var ya SSG almış ya. Abi bir de pompalı çekmiş. Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Abi o flash nasıl oraya düştü ya?
Ödüm patladı. Oha, bir de saved off almış ya. Senin ben bacının. Bu maçı alacağız ya. Sıkıntı yok. Şurayı yakacağım.
Let's move out.
Buradan gelemezler abi. Çık buradan ya. Çık buradan. Buradan gelemezler. İkisi de burada abi. İkisi de burada. Bir tanesi gitti. Sen niye hala oradasın ya?
Flashbang.
Flash yedi. Nasıl yemedi abi? Tek yer şu an. Tek yer lütfen. Adam akıllı oyna lütfen. Abi adam tek yiyecek. Hadi artık vur şunu. Hele şükür ya. Hele şükür ya. Allah'ın malı ya. Aa keşke molotof, neyse o adam orayı tutamaz da.
Remember, this isn't the killing house anymore.
Yapacak bir şey yok. Bak direkt şöyle el bombası atıyorum abi. Daha mantıklı. Siktir. Helal olsun be, helal olsun be. İlk defa bir işe yaradı ya. AK almış mı? Galil almış. Neyse ben Galil sevmiyorum. Neden sevmiyorum ben de bilmiyorum. Yine orayı yakacağım bu arada çünkü bu adam öldüğü zaman oradan gelmelerini istemiyorum.
Let's have it, lads.
Şöyle yakayım da.
Incendiary out. Flashbang. Throwing a grenade.
Flash geldi. Oha ya. Ananı satacağım ya. Hayır.
Flashbang.
Sen o silahla bana rushlayacağını mı düşündün? Adam SSG ve tek yerim şu an. O yüzden de chat atmam lazım. Bak şöyle yapacağım.
Throwing flashbang.
Adam bu arada bekleyeceğim burada. Adamı burada bekleyeceğim. Zaten o bombayı kuracak. Hala sıkmaya devam ediyor. Ne? Geliyor. Geldi. Abi ben oğlum. 96, 96, 96. Ya bir tane bile vuramadım. Allah senin bin belanı versin ya. Abi vallahi salak bu herifler ya.
We are out of here. Flashbang. Grenade. Deploying flashbang.
Gel hadi. Ay ağzına sıçayım. Gel hadi.
Diğer aptal nerede? Hay abi ya, AWP çekmiş bir de, ben ne bok. Neyse, burada bekleyeceğim. Avantaj bende. Avantaj bende, bekleyeceğim. Başka çarem yok. Bak bak. Şansıma sokayım. Allah'ım şansıma bak. Ya ben bir daha kafadan kontaklarla oynamak istemiyorum ya.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't throwing flashbang.
Param yok, param yok ya. Rushlayacağım direkt yani. Teşekkürler. Abi adam headshot'ı da yemiş. Ya şuna bak, 13 vurdum. 13, 13. 13 vurdum. Bizim adam kaç? 4, 4. Bir de 3 tane Edo vermiş ona. 3 tane Edo. Neyine veriyorsun abi sen? Neyine veriyorsun Edo'yu ya? Buradan CSGO yetkililerine sesleniyorum. Bir daha bana böyle boktan adamlar vermeyin.